İyi akşamlar Yeni Asır T V izleyicileri. Sağlık Arenası'na hoş geldiniz. Bugün İzmir Tabip Odası'nın seçimlerini konuşacağız. Çok değerli konuklarımız var. İzmir Tabip Odası'nın seçimleri dört Mayıs'ta gerçekleşecek. Şu an seçime aday üç liste var ve ilk defa listenin başkan adayları Yeni Asır T V'de bir araya geldi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Teşekkür ediyoruz.
Hoş bulduk.
Evet, ben sizi hemen tanıtayım konuklarımıza. Hekim Güç Birliği grubunun adayı Sayın e, Doktor Suat Kaptaner. Demokratik Katılımcı Hekimlerin adayı Profesör Doktor Ömer Özütemiz. Hoş geldiniz. Ve son olarak Önce Hekim Hakları grubu adayı Doktor Recep Gür Ustaoğlu. Hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Efendim, seçim öncesi ilk defa Yeni Asır T V'de bir araya geldiniz. Öncelikle teşekkür ediyoruz sizlere.
Biz teşekkür ederiz.
İsterseniz hep bir arası.
Hep bir aradayız zaten. Çok, çok ayrı değiliz.
Evet.
Sık sık görüşüyoruz.
Suat Bey, sizden başlayalım. Bir birkaç dakikalığına kendinizden, grubunuzdan bahseder misiniz?
Evet, tabii. Öncelikle Yeni Asır e, herhalde ilk defa bu seçim sürecinde e, bizlere görüşlerimizi öncelikle hekim kamuoyuyla ve belki bütün İzmir kamuoyuyla paylaşma fırsatı verdiği için öncelikle size ve Yeni Asır T V yöneticilerine çok teşekkür ediyoruz. E, dilerim bu diğer e, yazılı basın ve diğer televizyonlarda örnek teşkil eder. Böylece e, bu konudaki görüşlerimizi diğer e, sayın meslektaşlarımla beraber paylaşma fırsatını buluruz. Onun için öncelikle teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Bizim Hekim Güç Birliği e, grubu olarak e, Yönetim Kurulu, Denetim Kurulu, Onur Kurulu ve Türk Tabipleri Birliği, Haziran ayında yapılacak Türk Tabipleri Birliği Genel Kurulu'na delege adayları birlikte otuz kişilik bir yönetici e, meslektaşlarımızla e, seçimlere yine aday olduk. E, meslektaşlarımız e, biliyorlar, e, bu geçtiğimiz iki bin altı iki bin sekiz döneminde de biz ağırlıklı olarak, gerçi Ömer Bey'in temsil ettiği Demokratik Katılım Hekim grubundan arkadaşlarla birlikte yöneticiydik ama e, daha ağırlıklıydı Hekim Güç Birliği'nden olan yönetime gelen meslektaşlarımız. Dolayısıyla öncelikle şunu belirtmek istiyorum. iki bin altı iki bin sekiz döneminde yapılanlar ve yapılamayanlar günahıyla, sevabıyla ağırlıklı olarak bize aittir. Yani biz buna eksiğiyle fazlasıyla sahip çıkıyoruz.
Evet.
Ee, yine e, bizlere görüşlerimizi öncelikle hekim kamuoyuyla ve belki bütün İzmir kamuoyuyla paylaşma fırsatı verdiği için öncelikle size ve Yeni Asır T V yöneticilerine çok teşekkür ediyoruz. Ee, dilerim bu diğer e, yazılı basın ve diğer televizyonlarda örnek teşkil eder. Böylece e, bu konudaki görüşlerimizi diğer e, sayın meslektaşlarımla beraber paylaşma fırsatını buluruz. Onun için öncelikle teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Bizim Hekim Güç Birliği e, grubu olarak e, Yönetim Kurulu, Denetim Kurulu, Onur Kurulu ve Türk Tabipleri Birliği, Haziran ayında yapılacak Türk Tabipleri Birliği Genel Kurulu'na delege adayları birlikte otuz kişilik bir yönetici e, meslektaşlarımızla e, seçimlere yine aday olduk. E, meslektaşlarımız e, biliyorlar, e, bu geçtiğimiz iki bin altı iki bin sekiz döneminde de biz ağırlıklı olarak, gerçi Ömer Bey'in temsil ettiği Demokratik Katılım Hekim grubundan arkadaşlarla birlikte yöneticiydik ama e, daha ağırlıklıydı Hekim Güç Birliği'nden olan yönetime gelen meslektaşlarımız. Dolayısıyla öncelikle şunu belirtmek istiyorum. iki bin altı iki bin sekiz döneminde yapılanlar ve yapılamayanlar günahıyla, sevabıyla ağırlıklı olarak bize aittir. Yani biz buna eksiğiyle fazlasıyla sahip çıkıyoruz.
Evet.
Ee, yine e, farklı grupları temsil eden meslektaşlarımızı bir araya getirdik. Neden yine aday olduk denilebilir. Kısaca onu ifade edeyim hemen.
Evet, ona hemen daha sonra da geçebiliriz.
Tabii. Öyle, tabii ona da geçebiliriz. Evet, tabii, teşekkür ederim.
Evet, Ömer Bey, size e, söz vereyim ben. Siz de geçen hafta listenizi açıkladınız.
Tabii. Evet.
Demokratik Katılımcı Hekimler grubu kimlerden oluşuyor? E, siz başkan adayısınız. Biraz anlatır mısınız bize, izleyicilerimize?
Ben de Suat Hoca'nın bütün e, güzel düşüncelerine katılıyorum. Gerçekten Yeni Asır T V'nin böyle bir sıcak ortamda bizi ağırlaması ve gerçekten böyle bir işe, tanıtım faaliyetine öncelik göstermesi gerçekten takdire değer. Bizler kimiz?
Teşekkürler.
Yani uzatmadan, ben Profesör Doktor Ömer Özütemiz, Doktor Ömer Özütemiz, Ege Üniversitesi Gastroenteroloji Bilim Dalı'nda çalışıyorum. Yaklaşık otuzuncu yılıma, hemen hemen Gür Hocam gibi değilse de biz de artık otuzuncu yılımıza böyle yaklaşmış e, hekimlerdenim. Yaklaşık yirmi yıldan beri Ege Üniversitesi'nde de çeşitli kademelerinde işte asistanlığımızdan başlayıp yüksek ihtisasımıza, doçentlik ve profesörlüğe kadar giden böyle bir süreçte burada hizmetlerimizi sürüyoruz. Bizler kimiz? Bizler de bir e, demokratik katılımcı hekimler olarak bizler bir geleneğin devamıyız. E, bizler yürekleri solunda olan sosyal demokrat sol politikaları daha çok ön plana almış, halktan yana politikaları daha özümseyen, daha önde savunan insanlarız.
Nedir o gelenek efendim?
Bağımsızlık ve barış yanlısıyız. Yurtseverleriz. Herkes gibi, en az diğer arkadaşlarımız gibi, herkes gibi. Küresel sermaye ve sağlık tekellerine karşı duranlarız. Çünkü ülkemizde çok büyük bir değişim yaşanıyor. Bu değişim yaşanması da son beş altı yılda giderek hızlandı. Bunlara karşı duran insanlarız, emekten yana insanlarız. Toplum sağlığındaki eşitsizliklere karşı çıkan, bu eşitsizlikleri yüreğinde hisseden insanlarız. Meslektaşlarımızın özlük haklarını herkesle beraber, yine tabii yine Suat Bey'e de katılıyorum. Buna zaten katılmayan bir meslektaşımız olamaz. Bunları savunan insanlarız. Rekabete karşı dayanışmayı ve ekip dayanışmasını biz öneriyoruz. Ondan dolayı da bu ekip çalışmasını, ortak aklı, ortak akıllı duruşu,
Hı hı.
Ve inatçı, bunda inatçı duruşu sergileyen yani ta bir insanlarız. Geçen yönetimden e, Sayın Başkan'la beraber çalışan ben varım Ömer Öztemiz olarak.
Evet.
Doktor Fatih Sürenkök var. İzmir camiasının yakından tanıdığı. Yine geçen, e, geçen dönem bizle beraber çalışan Zehra Mete arkadaşımız var. Özel sağlık, e, özel e, hekim olaraktan kadın doğum uzmanı. Biraz gençlik, gençliğin gelmesi lazım. Bizim de Suat Hoca da buna katılacaktır, sevgili Suat da. Yani tabip odasının gençleşmesini onlar da biz de hepimiz de istiyoruz. Yani geleceğimiz gençler. Onun için çok genç bir arkadaşımız var bizle beraber. Bir pratisyen hekim arkadaşımız. Hasan Değirmenci arkadaşımız. Pratisyen Hekimler İzmir Şubesi Başkanı ve Türk Tabipler Birliği Pratisyen Hekimleri kolunda çalışan çok aktif bir arkadaşımız. Gerçekten sekreterliği ve odayı emanet edeceğimiz gençlerden, bayrağı bırakacağımız gençlerden birisi. Ahmet Etit arkadaşımız var. Her yönetime bence bir psikiyatrist bulunmalı, psikiyatrist arkadaşımız. Çünkü gerçekten çok yorucu ve sinirli. Gerçekten Tabip Odası'nın, İzmir Tabip Odası'nın bazı faaliyetleri neredeyse bir kamu kuruluşunun ki kadar yazışmasıyla gerçekten zor görevler yapılıyor. Ahmet Etit var, Suat Seren Göğüs Hastanesi'nden psikiyatri uzmanı arkadaşımız ve Aslan Bora var, profesör doktor arkadaşımız, ortopedi uzmanı. Yine onu da e, sol gelenekten pek çok arkadaşımızın tanıdığı e, bir arkadaşımız. Onun dışında Büyük Kongre geleneğinde bizim bu e, delegeler arasında söylemek için özellikle söylemek istiyorum. Fazla da vaktinizi almak istemiyorum. Yani hangi geleneğin kimsiniz derken daha önceden biliyorsunuz demokratik katılımcı hekimlerin ismi seksen öncesinde Çağdaş Hekimler grubuydu. Daha sonra işte demokratik, etkin demokratik katılımcı hekimler, şimdi demokratik katılımcı hekimler oldu. Ne olursa olsun, biz ismi ne olursa olsun iyi hekimliği savunan insanları zaten e, o nedenle bizim sitemizin w w w nokta iyi hekimlik nokta org'da seçtik kendimize. Sadece şunu söylemek istiyorum, hani nereden geliyoruz, nereden? Türkan Süren gibi bir insan var bizim listemizde. İzmir'in efsanelerinden biridir. İzmir'de e, gerçekten sosyal politikaları denince akla gelen birkaç isimden biridir. O da o ve ona benzer insanlar da merkez delege adaylarımız içerisinde.
İçerisinde. Evet. Recep Bey, sizin listenizi tanıyabilir miyiz?
Evet. Ben de teşekkür ediyorum özellikle Yeni Asır'a böyle bir tanıtımda önderlik ettikleri için diğer e, medyada örnek olur inşallah.
Biz teşekkür ederiz.
Biz önce Hekim Hakları diye ismimizi koyduk. E, ben e, bizim ekibimiz e, her iki grup kadar e, çok profesyonel değil bu işte. Biz amatörce bu işe başladık.